Başbakanım dedi, benim babama da sigarayı bıraktırır mısınız dedi. Kim baban dedim. Babası da arkadan geliyor. İşte dedi. Dedim ki bak çocuk ne diyor? Babama da sigarayı bıraktır diyor.
Baban zengin mi fukara mı diyeydin.
<laughs> Bundan sonra derim.
Zengin ise bıraksın. Fukaraysa civara içmezse ne yapacak? Hanım kız diyor, erkeğin yüreği cız diyor. Yok, elektriğin parası verilmemiş, suyun parası verilmemiş, ekmeğin gelmemiş, çocuklar hiç halden haberden anlamıyor. Canı burnunda. Ne yapacak? Civara da evde yasak olursa eski deyimle avradı diyecek, hepsini ondan alacak. Ben bunu esnafını...
Neşet Baba, Neşet Baba sigara parasıyla onu ödesin ya.
Efendim, esasen şu havamızı zehirleyen, atmosferimizi denen şu sokaklarda sel gibi zehir akıtan arabalarımızın egzozlarına bir çare bulunsun efendim. Zavallı garip fakir, fakir fukaranın zaten canı burnunda bir cuvara içecek de şimdi biraz şey yapacak.
Aşkı kimden aldın?